Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Batu. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni bir Dim Map oynuyoruz arkadaşlar. Bu Dim Map yapım, yapımcısını da hemen buradan söylüyorum. Buradan Android yapımcıya, Android oyuncu mu yapımcı mı nedir bilmiyorum. Android oyuncuya buradan çok teşekkür ederim. Ee, Türkçe Türkçe yapmış bu map arkadaşlar. Ve tam tamına herhalde bir parkur map'i. Önce kuralları okuyalım. Gerçekten güzel yapmış. Ee, bazı yerlerde İngilizce nedense. Kurallar. Bütün map test edilmiştir. Basit kurallar. Play on peaceful. Böyle arkadaşlar şey yapmış. Ee, hani ne neydi bunun adı ya? Buradan da ona teşekkür ederim. D M P'e hoş geldiniz diyor. D M P'e hoş geldiniz. Bilgi, kurallar. Hmm, kuralları okuduk. Bilgiye gidelim. Buradan da onlara tekrar tekrar teşekkür ederim. Bilgi map yaptıkları için. Bu map birden çok oyun içerir. Özellikle parkur. Ha, güzel, tamam. Parkur olsun da ne olursa olsun. Dropper, puzzle, mini game. Tamam. Bu iki kişilik oyn-, oynanabilir. Tek, tek olsam bir sıkıntı olmaz herhalde. Bilmiyorum ama. Herhalde tek olsam bir sıkıntı. Allah! Lan! Ulan! Lan oğlum. Lan. Kime şekil şükür yapıyorsun oğlum sen? Lan ben Lan ben Batu'yum lan. Lan bana Batu derler oğlum. Bizim mahallede bana Batu derler. Allah. Çok pis F P S kastı arkadaşlar. Onun için kusura bakmayın. Lan alamıyoruz abi. Abi gıcık oldum vallahi. Şu, şunlar elimde durunca gıcık oldum. İki tane değil üç tane olması lazımdı. Tamam. Buna bakalım. Abi yemin ederim gıcık kaptım ya. Şeye. İskelete. Örsü ne yapacağız abi? Bir dakika. Bir dakika beyler. Ha, onlar versinler, boş ver. Bu arada ben biraz yemek alacağım. Bir sıkıntı olmazsa tabii ki. Ee, ne alsam abi? Lan food, heh, buradaymış. on altı tane şundan alayım, tamam. Biraz yiyelim. Arkadaşlar sonradan bana dilek tut ve içine at. Ha, tamam. Dile-, dilek tuttum abi. İnşallah yedi bölüm parkur olur. Tuttum lan dileğimi. At, atmıyorum lan. At, tamam attım. Allah! Ne oldu lan? Abi dilek diye bu mu çıktı? Yapacağınız işe sok-, sokayım ya. <laughs> Neyse. Ama harbiden güzel yapmış yani. Hakkını verelim adamın. İletişim adreslerini alalım. Bu hep Alperen Kirer tarafından yapılmıştır. Alperen'e de buradan teşekkür ederiz. Android oyuncu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Sky Zero işte. Oradan da bakabilirsiniz işte. Tamam hadi başlayalım abi. Başla başla. Heh, tamam. Redstone, Diamond tüm bölümlere başarılar. Tamam, çok güzel. Abi gözünü seveyim.
Neydi ya? Heh, zorluğu kapat abi. Bu ne lan? Bölüm bir. Ee, kolay olabilir sonuçta ilk bölüm. İyi şanslar. Ee, yapamıyorsan. Ha, yapamıyorsan buraya gideceğiz tamam. Tamam abi. Burada da gösterge olarak bir şey yapmış. Hemen başlayalım arkadaşlar. Ah! Ya abi gözünü seveyim. Hani ilk, ilk yerde böyle düşülür mü? Arkadaşlar bu arada bunun içinde bir e, kaç like isteyeyim? Hani siz atarsınız ya. Ee, bir önceki bölüme bir yedi yedi sekiz like gelmiş. O, o da güzel oldu. on iki like gelseydi güzel olurdu aslında. Neyse arkadaşlar. Bu arada biraz like'lar düştü. Ee, önceki bölüme göre. Like'ları çoğaltırsak çok sevineceğim arkadaşlar. Ya abi buna nasıl geçemiyorum ya? Geçeceğim abi, geçeceğim. Bak. Arkadaşlar bu arada o kadar çok redstone bloğu koymuş ki yani F P S'im har harbiden biraz düşebilir bunun. Bu, abi. Kırdım ama bir şey olmadı. Hop. Çok güzel. Hop. Abi gözünü seveyim. E buraya nasıl geçeceğim abi? Ne? Bence eğil. Abi zaten abi ya. Neyse. Arkadaşlar göründüğü gibi kolay değilmiş parkur ya. Abi yapmışsın da göründüğü gibi kolay değil ya. Yani hayran haritalarında bile o kadar zorlanmamıştım lan. İndir abi şunu. Bismillah. Ah, abi. Ya mallık yaptım yemin ederim. Ya ben ben oradan çıkarım beyler. Kusura bakmayın, hiç kimse kusura bakmasın ama ya harbiden ha, benim de bir sabrım buraya kadar yani. Hı, tamam. Abi, abi, abi buradan nasıl geçilir lan? Beyler hani özür dilerim ama hani ben ben buradan nasıl geçeyim abi? Şu ara, aralıktan nasıl geçeyim ben? Allah. Abi bu arada her şeyi kuruyoruz ya. Şu aralıktan nasıl geçeyim abi ben? Bu arada texture pack de güzelmiş ha. Ee, Minecraft P Master'dan indirdim. Nasıl bir texture pack artık hani tamam. Ne diyor? Helal olsun. Sağ ol. Sıra dropper. Ha. Dropper'ı severim. İyi şanslar. Abi bir de kırmızı kırmızı yazmış ya. Hoşuma, hoşuma gitti biraz ama yani kırmızıdan da gözükmüyor biraz. O yüzden bir sıkıntı var. Ya beyler kusura bakmayın, özür dilerim. Neyse şimdilik durdurayım, geri geleceğim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Az önce e, şey Minecraft P M H'den o kadar çok deneme yaptım ki şey oldu. Minecraft P M H durduruldu. O yüzden kusura bakmayın, texture pack'i değiştirmek zorunda kaldım. Ee, uyumak önerilir. Ne diyor? Checkpoint daha fazla kişi varsa yatağını kendiniz ko- koyun. Koyun mu? Ha, koyun X'te. Ya abi.
Ciddi misin sen? Ee, şey değil. Neydi onun adı? Blocked. İyi şanslar. Az, az damage yiyeceksin, yerlere atlamak yasak. Blocked. Hmm. Şurada ne yazıyor? Bir dakika abi, bir dakika. Bu buralara atlama, oyunu bozma, atladıysan öl. Hmm. Su nerede abi? Hocam su nerede? Bir dakika ya. Arkadaşlar kusura bakmayın, böyle atladığıma bakmayın. Su nerede abi? Ha, orada. O zaman. Hop. Ölmedim. Müthiş. Sağ ol. Arkadaşlar hemen devam edelim. Helal olsun. Redstone tamamladın. Sırada Iron var. İyi şans. Iron ne lan? Level üç parkur e, easy. Bölüm üç e, pek kolay demem ama ne yazıyor? Olsun sen yapam yapamsın. Yaparsın. Ha tamam. Ya, yaparım la ben. Zorlandıysam burayı yok abi. Deneyeceğim. Ne diyor? Çitleri atlamak yasak. Abi ama yani bu parkurda bana, ben bu parkurun babası değilim abi. Çık, çık, bak abi bir dakika. O a, a, abi o işte biraz zor diyecektim ya. Veya kusura bakmayın. Hop. Hadi geç. Hadi hadi lan. Hadi lan. Hadi. Lan. Allah geçtik lan. O da çite mi bastım, bana mı öyle geldi? Yok. Abi. Abi gözünü seveyim. Neden böyle oluyor anlamıyorum ki. Abi gözünü seveyim. Hadi. Hadi lan. Ah, tamam çok güzel. Hop. Hop. Allah. Arkadaşlar göründüğü gibi değil yani. Oh, abi oradan nasıl geçeyim bir dakika. Abi ya Minecraft yirmi beşten de giremiyoruz değil mi? Doğru. Of. Abi oradan nasıl geçilmez ki ama. Nasıl geçeyim lan ben orayı? Beyler kusura bakmayın hani yapacak bir şey yok diyeceğim de abi. Böyle de geçilmiyor ya.
İşte geliyorum diyecektim ya. Of arkadaşlar kusura bakmayın. Tamam. Şunu da at şuraya, tamam. Şöyle. Sonra başlayalım direktmen. Bu arada arkadaşlar bana abi F P S'ini daha çok oyna şey yapmasını istiyorsan e, Minecraft P E'de oyna demişsiniz. Arkadaşlar Minecraft P E'de oynamak da F P S'i hızlandırıyor mu bilmiyorum. Parkuru geçmişsin. Ee, sırada puzzle. Abi puzzle'da bak çok kötüyüm ya. Ne? Süngeri kır da. Ne yapacağım abi süngeri kırıp? Abi korktum ya. E Neyse burada kalsın o zaman. Sadece sonradan koyu blokları kırabilirsin. Anlamadım. Sadece ne, netherrack koy, koyulabilir. Çıkış yukarıda. Netherrack cehennem taşı. Tamam. Hı hı, tamam. E ne yapacağım abi? Ha, survival yapacağım. Güzel, tamam. Hızlanalım da biraz. Harbiden güzel yapmışsın ha. Arkadaşlar, arkadaşlar buradan selam. Ne ne yazıyor la burada? Anlamadım, neyse. Abi bir dakika ya. Ben bu olayı burada anlamadım, bir dakika. Nether taşını ne diyordu abi? Sadece sonradan koyu bloklar kırılabiliyor. Koyu bloklar ne abi ya? Herhalde şeyi zannediyor. Şey, şeyden bahsediyor. Neydi onun adı? Ee, koyu blok ne demek ki ya? Abi harbi kafam gitti ben. Benim şu an kafa bir milyon. Abi koyu blok diyorsun da neyi kastediyorsun onu anlamadım hani. Neyse. Herhalde şunları zannediyorlar koyu blok diye. Herhalde o yani. Abi ben malım ya. Bir dakika. Taş kazacağız doğru. Ana unuttum bak. sekiz tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tamam. Bir tane ocak yapalım. Tam on iki dakika olmuş. Ocağı şuraya koy.
Bunları sonra buraya da ee, şu stickleri kaynat. Tamam abi. Onlar pişe dursun. Arkadaşlar ben bu arada e, şey video gelmedi, o yüzden kusura bakmayın. E, çünkü video depoluyordum. Her zaman bunu diyorum ama <sighs> bazen abi bu ne abi? Süper ok. Abi kandırmışlar ya. Abi nasıl, ne biçim bir adamsınız lan siz? Dur bir tane daha kıralım. Abi benim kafama sok so soksunlar ya. Tövbe estağfurullah. Oğlum. Ah, şunu da pişirdi. Hadi abi sen pişir. Şunu da bir tane bir tane daha kas. Sonra diamondları alacağım, buradan çıkacağım. Çok güzel, tamam. Şimdi bir tane bundan yap. Bir tane bundan yap. Bundan çok güzel abi. Sonra diamondlara çök. Abi koyu bloklar deyince şaşırdım. Acaba ne olabilir diye ama koyu bloklar dediği de şuymuş lan. Tamam. Ee, şunları mı? Hadi abi. Ne? Hmm. Bunlarla çıkacağız beyler. Hepsini kazmak zorunda mıyım yoksa? Neyse bilmiyorum artık. Ne? Çıkış. Sonrasında ne yazıyor? Ee, go up. Ha tamam. Ne diyor? Hı, hı, hı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Twitter. Ha, tamam. Arkadaşlar kanala abone olabilirsiniz. Bu da güzel bir videoydu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu, bu, bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenerek bunu sağlayabilirsiniz. Ee, şimdilik görüşürüz. İyi günler. Bay bay.